Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün robalı, e, göğüs pensli, arkadan fermuarlı, e, bele kadar robası olan, belden aşağısı büzgülü olan bir elbise dikeceğiz arkadaşlar. Benim şöyle viskon bir kumaşım var. Ee, bu viskon kumaştan bu elbiseyi dikeceğiz. Ee, hep soruyorsunuz viskon kumaşlarda ne kadar bolluk payı verelim gerekiyor diye arkadaşlar. Ben viskon kumaşlarda göğüste sekiz santim bolluk veriyorum. Kalçada ise on ile on beş arası bolluk veriyorum arkadaşlar. Bu size kalmış. Şimdi göğüs ölçümüze sekiz santim ilave ettik. dörde böldük ve göğüs ölçüm yirmi dokuz santim arkadaşlar. Evet, kumaşımı iki kat yaptım. Açık kenarı benim önümde. Şimdi açık kenarından şöyle iki santim çiziyorum. Ee, robamızın önce arkasını çalışacağım. Daha sonra önünü çalışacağım arkadaşlar. Tek tek çalışacağız. Şimdi arka ortasına düz bir çizgi çizdim. iki santim fermuar dikimi için pay bıraktım. Ben e, kumaşımı elli santim boyunda kestim. Ve şimdi e, her zamanki gibi üzerinden bir santim, şöyle bir santim pay bırakacağım. Çizeceğim. Evet. Enseyle başlıyorum arkadaşlar. Şurası ve burası. Şimdi dokuz santim ense yerleştiriyorum. on üç santim omzumuz var. Şimdi on üç santim omuzdan aşağıya üç santim omuz düşüklüğünü işaretliyorum. Arka yaka için, ense için de şöyle yine üç santimi işaretliyorum. Enseden bir santim kadar dik açı yaparak düz çiziyorum. Ve daha sonra ensemin kavisini veriyorum pratik bir şekilde. Siz e, cetvellerle de yapabilirsiniz. Hemen omuz çizgimi, omuz düşüklüğünü çiziyorum. Evet. Şimdi omuz başından aşağıya, şöyle omuz başından aşağıya mezromu yerleştiriyorum. kırk iki santim arka uzunluk ölçümüzü işaretini alıyoruz. Burası belimiz bizim arkadaşlar. Şimdi kırk iki santim indiğimiz yeri düz bir şekilde uzatıyorum. Burası bizim bel hattımız.
Şimdi kol evim için daha önceki videolarımda kol evini nasıl bulduğumuzu anlatmıştım ama bir daha anlatayım. Şöyle pazımızın en yüksek yerini ölçüyoruz. Benim pazım bayağı geniş. kırk santim. İkiye bölüyorum yirmi santim. Viskonlarda üç santimde takma payı veriyorum. Kol düşüklüğünden aşağıya şöyle yirmi iki yirmi üç santim düşüyorum. Kolum rahat olsun diye. Şöyle yirmi üç santimden işaretini atıyorum. Ve burayı da dik açı yaparak uzatıyorum. Şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Evet. Göğüs ölçüme sekiz santim bolluk payı verdim. Şimdi arka için buradan yirmi dokuz santimi, bakın fermuar için iki santim pay verdim ya, bu noktadan buraya yirmi dokuz santimi işaretliyorum. Ve hemen şu cetvelimizi şöyle yerleştirerek arka robamızı çizeceğiz arkadaşlar. Arka robayı çizerken dikkat etmemiz gereken şey sırt ölçümüzü ölçeceğiz. Sırt ölçümüz yaklaşık omuzdan şöyle on iki santim aşağıya doğru. Burayı ölçüyoruz ve e, bakıyoruz sırt ölçümüzü veriyorum. Evet, benimki yirmi iki santim geliyor ve gayet güzel sırt ölçümü veriyor arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Şimdi hemen cetvelimle pratik bir şekilde kol evini çiziyoruz. Arka robamız çıkmak üzere. Şimdi belde biraz oyun e, bel oturtturması olsun istiyorum. Şu şekilde iki santim üç santim küçültüyorum. Ve belimi yirmi altı santim. Hatta şöyle yirmi yedi yapalım. yirmi yediden çiziyorum. Şimdi bunun içinde riga cetvelini kullanıyorum. Siz bu robayı <clears throat> roba boyunu ne kadar yapmak isterseniz o kadar alabilirsiniz. Ben belde yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde şimdi burayı e, kullanıyorum. bir santim dikiş payı vererek keseceğim. Şurayı bir düzelteyim. Hafif bir eğrilik var. Evet. Şimdi bir santim dikiş payı vererek arka robamı çiziyorum. Kesiyorum pardon. Omzuma da öyle yine bir santim dikiş payı veriyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, arka robamız çıktı. Şimdi ön robamıza geliyoruz. Ön roba için kumaşımı çeviriyorum. Şöyle. Arka robamızı kullanacağız. Arka robamıza iki santim dikiş payı vermiştik. O dikiş payını şöyle dışarı atarak robamı yerleştiriyorum. Şu şekilde robamızı yerleştiriyoruz. Evet. Ön robamı yerleştirdim. Şimdi birkaç tane iğne takacağım kaymaması için. Evet, iğnelerimizi de taktık. Şimdi ön robamızda pens olacağı için etek ucundan şöyle iki santim bir fazlalık veriyoruz arkadaşlar pens için. Göğüs pensimiz için iki santim fazlalık veriyoruz. Diğer taraflarını aynı şekilde keseceğim. Kol evinden de şöyle bir santim yükseklik vereceğim. Pensini çizdikten sonra bunu ayarlayacağız. Evet. Şöyle robamızı çiziyoruz aynı şekilde. Çizmeden de kesebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön robamızı kestik. Şimdi arka robayı kaldırıyorum. Öndeki değişiklikleri ve pensimizi ayarlayacağız. Bu bizim arka robamız. Şimdi ön robaya birkaç yerinden iğne takıyorum.
Ve göğüs pensinin nereye gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Şimdi omuz başından aşağıya şöyle dikiş payımız bir santimde, onu da hesaplıyoruz. Ve omuz başından tutuyorum mezromuzu şöyle göğüs ucumuzun geldiği yere kadar ölçüyü alıyoruz arkadaşlar. Şimdi omuz başından tuttum. Şu şekilde göğüs başı, göğsün ucuna geldiği yeri işaretliyorum. yirmi sekiz santim benim göğüs düşüklüğüm. Burası. Şimdi kol evinden aşağıya da yaklaşık şöyle dört beş altı santim iniyorum. Ve burayı şöyle bir on iki on üç santime işaretliyorum şu şekilde. Bu işaretlediğim yerden aşağıya bir buçuk santim, bir buçuk da buradan bir pens payı çiziyorum. Ve bu pensimizi şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Göğüs pensimizi yerleştirdik. Hatta biraz daha şöyle yukarıda olması gerekiyordu. Biraz kaydırdık. Şimdi şu şekilde göğüs pensimi çizdim. Şimdi bunun ucuna iğnemizi takıyoruz. Arka tarafa geçirebilmek için. Robamı çeviriyorum. Pensin ucuna çıt atıyorum. Hemen çeviriyorum. İğnemin olduğu noktadan çıtlarımızı işaretliyoruz ve pensimizi bu tarafa geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Ön robamız ve arka robamız hazır. Fakat ön robada yapmamız gereken değişiklikler bitmedi. Şimdi ön yaka için oyacağım. Ön yakamı ben sıfır yaka yapacağım. üç santim inmiştik. üç santimden sonra şöyle bir altı yedi santim daha inelim. Hemen yakamızı Çizelim cetvelimizle. Omuzdan aşağıya bir buçuk santim işaretliyorum. Buradan sıfır gelip çıkaracağım. Şuradan da önde toplanmaması için şöyle bir santim yine alacağız. <clears throat> Öncelikle yakamı oyuyorum. Omuz başından sıfır girerek omuz düşüklüğümüzü yapıyoruz. Tekrar kol evinden sıfır girerek öndeki oyuntuyu düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön ve arka robamız hazır. Pensimizi diktiğimizde bu kola verdiğimiz bir santim fazlalık bu şekilde kendi yerine oturacaktır arkadaşlar. Şöyle. Yani biraz buradan biraz da aşağıdan boyu oturacaktır. Şimdi robamız hazır. Bu robanın altına isterseniz büzgülü, isterseniz kiloş da kesebilirsiniz. Ben e, büzgülü yapacağım arkadaşlar. Şimdi onun kesimini göstermeyeceğim çünkü altına düz bir kumaş koyacağız. Sadece bu ölçüden. Ee, bunun ne kadar fazlasını yapacağız? Robamız, e, robamızın bir katını daha koyacağız arkadaşlar. otuz santim büzgü payı vereceğim ben. Şimdi hemen eteğimizi kesmeye geçelim. Ee, ben belden aşağı büzgü yapacağım arkadaşlar. Ee, doksan santim boyunda bu şekilde kumaşımın verdiği kadar, yani yüz elli santim bir kumaş kestim iki parça ön ve arka için. Şimdi bunları ayırıyorum. Kolumun içi, kol için ise şu şekilde kumaşımı katladım. Hemen kolumu keseceğim. Kolumun içi, kolumu <laughs> konuşamadım. Kol için kumaşımızı katladık. Şuradan şöyle düz bir çizgi çiziyorum. Koluma biraz büzgü yapacağım arkadaşlar. yirmi beş santim e, kumaş pazı için yirmi beş santim ayarladım. Şimdi kol tepesinden aşağıya şöyle on altı santim, hatta on yedi santim bir düşme yapıyorum. Kol tepe yüksekliğimizi düşüyoruz.
Şuraya yirmi üç yirmi dört santim pazı yerleştiriyorum. Çünkü kolumu bol dökümlü büzgülü yapacağım. Kol boyumu ise şöyle altmış beş santim yapıyorum. Buradan manşet için çiziyorum. Şöyle yukarı çekelim. Evet. Şuradan iki santim girdikten sonra kolumu pratik bir şekilde çiziyorum. Manşetimi ise yine lastikli yapacağım. Şöyle yirmi santim keselim. yirmi santim yapalım manşetimizi. Kol altını şöyle hemen çiziyorum. Ve kolumu pratik bir şekilde kesiyorum. bir santim dikiş payı vererek. Kolumuz biraz balon kol gibi bol olsun istedim arkadaşlar. Siz isterseniz düz de yapabilirsiniz. Onlar tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi kolumuzu kestik. Kol ortasına çıtımı atıyorum. Kolumu açıyorum. Önde yaptığımız gibi oyuntuyu veriyoruz. Evet arkadaşlar, robalı belden büzgülü elbisemizin kesimi bu kadar. Şimdi dikimine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben elbisemin robalarını diktim. Dikimini gösteremeyeceğim çünkü videomuz çok uzun sürecek. Göğüs penslerini diktim gördüğünüz gibi. Omuzları diktim, robamız hazır. Bu şekilde. Arka ortasına fermuar dikilecek. Ee, kumaşımı yapmak istediğim ölçüdeki büzgümü ayarladım şu şekilde. Bunları şimdi e, buraya birleştireceğim arkadaşlar. Bakın önümüze. Ön büzgümüz, arka büzgümüz bu şekilde buraya dikeceğim.
Kumaşımın eninden otuz santim çıkarttım. Büzdüm fazla, fazla geleceği için otuz santimini çıkarttım ve bu şekilde büzdüm. Bunu buraya dikeceğim arkadaşlar. Arkayı önü bu şekilde dikeceğim. Ee, elbisemin bitmiş haliyle geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göğüs pensli, bakın göğüs pensimiz, belden büzgülü elbisemiz bitti. Dikimini paylaşamadım. Videom çok uzun sürecekti. Ee, daha önceki videolarımdan dikişini biliyorsunuz arkadaşlar. Kollarına da bu şekilde e, lastik taktım. Çok şık ve güzel oldu. Sırttan fermuarını taktık. Bu şekilde. Elbiseme çiftten üç metre kumaş gitti arkadaşlar. Ee, kırk altı kırk sekiz bedeni uyumlu. Gördüğünüz gibi çok şık ve güzel bir elbise oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.